Merhaba arkadaşlar, bugün şu an gerçekten endik merdivenlerine geldik. Hadi bakalım aksiyona geçelim arkadaşlar.
Abi bisiklette havaya şey olabiliyor mu? M T B Kolik. Tamam, ben eve gidiyorum. M T B Kolik.
Ben eve gidiyorum. <laughs> Takipçin olma Ali işte bak. Hepiniz telefonunu takip edin, tamam mı?
M T B Kolik.
on kişi.
Tamam. Tamam abi, takip etmeyi unutmayacağım. İbrahim yirmi Kolik.
Oğlum hayır, gelmeyin gelmeyin.
Abi. Oy.
E,
Ne iş yapıyorsunuz?
ee, bisikletçiyim kardeşim.
Ne?
Bisikletçiyim.
Nasıl abi? Ayıp olur ama.
Aga tam önüme geçmiyor amına koyayım.
Oh my god.
Çok dik ama lan.
Abi şuradan da var.
Oğlum çok dik lan.
Şuradan da merdiven var.
Burası çok güzelmiş kanka.
Çok dik ama Ali.
Oğlum inilmez, çok dik.
Hayır bence güzel. Yani bilmiyorum. <laughs>
Abi benim
Bura, yara gel buraya. İneceğim buraya.
şuradan yol var bir de.
Bence ben bir ne?
Evet buraya.
Orada harbi.
Ben çok yavaş iniyorum. Bir dakika bir çal bir çekil.
İnilmez.
Abi bir de şuradan var.
Çekil bakayım.
Abi şuradan.
Bence güzel kanka ya. Yavaş gidersek.
Ya başı dropsa?
Abi şurada yokuş var.
Bu o büyük merdiven var ya, geniş olan. Oraya mı çıkıyor?
Oraya giden bakalım.
Tamam.
Abi abi şurada yokuş var.
Var mı? Tamam.
Var.
Beyler.
Oğlum, oğlum
Diken var mı orada?
Yok.
sonu sonu boşsa şuradan bak.
Yo boş değildir lan, adamlar atlamıyordur da. Şş.
Gözükmüyor ona göre.
Bercan hiç zorlama, çok sıkıntılı bence.
Yo indir de. Bence indir yani.
Ya sen inersin kanka, sen tecrübelisin ya.
Hayır siz de inersiniz kanka.
Yok ben inemem. Ben inemem. Te
Ha o zaman tamam.
Benim
tecrübe lazım.
Ya yavaş sadece kendini arkaya vereceksin.
emanetim lan bu.
Fren basacaksın. Beyler sağa dönün.
Boş mu?
Sağa dön kanka.
Evet dur. Çekeyim mesela.
Değil.
Ali. Aga ben inerim de çok hızlı inmem bunu. <laughs> Hızlı inemem.
Çekil oğlum, çekil bak, çarpmayayım size bak, çekil.
Hızlı inemezsin öyle Yavaş ineceğim mi?
Serkan çekilin.
Yavaş ineceğim böyle.
Tertemiz. Çok korkunç değil. Serkan çok iyisin. Korkunç değil usta. Tamam. Gel gel kanka, gerçekten hiç korkunç değil o kadar. Tamam.
Lastiklerin çok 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 şişiktir usta. Kendini görebiliyor musun?
He?
Kamerada kendini görebiliyor musun? Tamam.
Çekiyorum yani.
Evet.
Aga.
Ay YouTube'da izleyeceğim var.
İnek ikimiz.
Ünlü olacağım.
Ne?
İnek ikimiz ne?
Sülale Ben de izleyeceğim lan.
Tamam.
Ben de izleyeceğim. Süleyman'a hava atarım.
<laughs>
Kanala, kanala, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abi şuradaki Sultantepe'deki bölge arazi gibi çok iyi.
Aferin sana.
Aynı sizin bisikletlere göre.
Eyvallah.
Arazi bisikleti.
Ya abi ileri kadar
Nereden gidiyor?
Beyler, arka lastiğim patlıyor.
Nasıl?
Arkadaşlar arka lastiğim patlıyor.
Hani?
Ha?
Nasıl?
B M X evde.
Ananı patlıyor.
Abi abi ama
Ha?
Arka lastiğim patlıyor.
Abi şişirttiren mi benim param var?
Hadi görüşürüz.
Ali nereye?
Abi çok iniyor.
Çocuklar.
Abi lastikçi biliyoruz.
Abi lastikçi var.
Biz her zaman oraya yapıyoruz.
Alo.
Yama, yama istiyorsanız yama yapar.
Ha?
Tamam, nerede?
Aa gidelim abi.
Şurada şurada abi şurada.
Şurası,
Tepede abi.
Ha?
şurası abi.
Arkadaşlar şurada.
Gidem ya.
Patladı.
Gel gel.
Gel şuradan abi. Abi buradan buradan.
Of erkek. Hadi basın beyler hadi. Batman hadi Batman. <laughs> Bundan sonra senin adın Batman. <laughs>
Oğlum direkt bana göbek yamuk lan.
Ha?
Kimin?
Batman'e.
Onu ben de fark ettim. Bir şeyler Allah. Bir şeyler var onda.
Yamuk yanında direkt bana yanın lastik yan bakıyor.
Evet.
Onu fark ettim. Bunda da aynı.
Beyler arkadan motor ki geliyor. Sağ taraf. İşte benim mekanım. <laughs>
Burak elle çıkarın tepeye kadar.
Benim bekle abi sen çık.
Dur ver bana bir sesini.
Hep oraya lan.
Kanka benimki gidiyor, benimki gidiyor, tut. <laughs>
Gittim oraya. Sen şunu çıkar amına koyayım, sen şunu çıkar.
Süpermen miyim lan ben? Ne?
Şunu çıkar, şunu moslu çıkar direkt moslu.
Motor çıkaramıyorum ki. Hadi. Tamam.
Tamam, sen bunu çıkar.
Hadi beyler. Batman kimliğini bürün. Kimliğini bürün. <laughs>
Bu şehrin bana ihtiyacı var.
Çocuğun kombin mükemmel olmuş lan değil mi?
Aynen. Batman gibi olmuş oğlum. Baksana. Bisiklet siyah, kendisi siyah, kaskı siyah, donu siyah.
I am the Batman.
<laughs> Tam siyah.
Aga bir şey söyleyeceğim.
Ya amına koyayım söyle, oradan söyleniyor ya.
Parkur. Aha, dağda adam var lan dağda. Oğlum yukarıda adam var. Yukarıda adam var.
Fotoğraf çekiyorlar, fotoğraf.
Çekilemez oğlum.
<laughs> Ya oğlum burası benim mekanımdı lan.
Burası şeye bak şimdi, tümsek ya böyle. Buradan inmektense burayı destek alıp şuradan dönsek.
Evet.
Şuraya.
Buradan destek alıp şuradan mı döneceğiz?
Şöyle mesela. Dönüp bu tarafa gideceğiz. Bak burası bomboş.
Aa, olabilir aslında. Evet, şimdi gidelim oraya.
Taşırım ben, gel. Ben kendim ayakta duramıyorum.
Sarhoş be.
Of. Ahmet.
Amına koyayım lan.
Ahmet vücut yapmış. Yarın gel bodyguard olarak işe başla. <laughs> Şu taşı atmamız lazım. Oğlum şu manzaraya bak lan, çok iyi manzara.
Var ya, oradan ineriz biz sizle.
Aha.
Bence de. Biz ölürüz yoksa.
Aga buradan indikten sonra A R T mi, A R Y T mi gidersin, aşağı mı gidersin mi? Oradan söyleyeyim.
Yok la baksana şöyle dönüş alacaksın la, gel buradan izle bir.
Abi bunların için nasıl geçiyor?
Burası basit.
Buradan ineriz de abi.
Ya, senin dediğin dönüş var ya, dediğin dönüş.
Buradan ineriz. Şuralar falan çok engebede.
Yok yok şurala baksana yol var ya zaten.
Hayır gördüm, oradan ineriz de.
Tamam o zaman oradan inilir. Aga buradan da atlayabilirsin ama şey.
Oradan sonrası? Oha.
Çekil bakayım ya.
<laughs> Abi sen de.
Ben buradan atlarım bu arada ha. Şuradan gelirim, şuradan atlarım, şurada drop atarım. Ama şurası sıkıntılı.
Aga benim...
Oha oha.
Sakin olalım.
Çekil, ben gidiyorum.
Arkandayım.
Aga benim bir fotoğrafımı çekin lan.
Çekil usta.
Gene sesim aynı. <laughs> Sesim gene aynı çıktı.
<laughs> Gel gel gel. <laughs> Yeah.
Neyse güzel gel.
<laughs>
Ama bir şey söyleyeyim, çok sorunsuz indim ha. İlk defa.
Kanka yol çok tertemiz farkındaysan.
Vallahi. Çekil. Oğlum çok heyecanlıyım lan.
Lan yerinde duramıyorum.
Gidiyorum.
Öyle konuştum.
Hadi bismillah. <laughs> Hiç sıkıntı yok, gidiyorum, dur. Sıkıntı yok. Woohoo. Oh. Oh. <laughs>
Serkan seni izliyoruz. Oğlum şu man manzara var ya, hiçbir şey değişmem. Arkamızda her yer. Abim dur. İşte ona girmeyin işte.
Ne oldu?
Dur dur dur. Abim e, in bisikletten havaya kaldır bisikletini.
Bir dakika, dikkatli ol.
Şşş, tekerdekine çek.
Tamam.
Nerede?
Hadi.
Bunu niye buraya koydular ya?
Serkan. Ya durun ya, durun ya, dur.
Köpeğe denk gelmeyiz değil mi?
Oğlum bu ne bu? Bunu kim çekti buraya? Gel ben de.
Aga dün de vardı bu. Yardım etsenize bana.
Gel eldiven var, bırak.
Tamam.
Köpek değil de kırmızı denk gelmez.
Hadi böyle. Sen de kanka oradan değildi bence ama. Hiç kimse kaybolmasın. Ben, ben, ben burada önde gideyim, önde gideyim. Bekle, yol aç bana.
Aa, böyle güzeldi mesela ama buradan kötü geldi.
Aa.
Abi nereye gidiyorsun?
Buradan dümdüz gidecektik normalde, şuradan.
Ee?
Nereden?
Şuradan usta.
Aşağıdan mı gidecektik?
Evet aşağıdan gidecek de ben yol, yanlış yola girdim. Ben bu direkt buradan gideceğiz zannettim ama buradan gidilmez.
Ben sürü psikolojisi.
Ya bir şey olmaz.
Ne?
Ben de geldim ama.
Aga arkadanmış ya, ben de hayal kırıklığına uğradım.
Ay iniver şuradan amına koyayım.
Buradan inemiyoruz mu?
Aynen usta, oradan inelim.
Gelebilecek misin? Gelebilecek misin?
Döndüm döndüm.
Meryem şey Serkan biliyor musun sen? Geliyor.
Serkan yolu biliyor arkadaşlar.
Oha oha oha. Aga burası yol değil ki, bu ne?
Çok güzel bir yol usta.
Aga bunları çek bir Allah için. Çocuklar.
<laughs>
Şşş. Araya bindirin tekeri bak.
Usta bak kaç kişiyiz, köpek ne yapacak bize?
Korkma korkma. Saldırırız valla bas.
Saldırırız aynen, köpeğe saldırırız tabii ki.
Aga bu ne?
Beyler siz soldan gidin, ben buradan gideceğim. Benim için her yerde giriş vardır. <laughs> Oğlum efsaneydi lan. Var tertemiz. <laughs> Ne?
Şşş, Ali bura çok dik lan.
Hayır oğlum ne di ki ya, bir şey yok.
Bekle bekle çekil, ben gireyim. Drop atarım orada.
<laughs> Bu atar.
Aynen.
Gel.
Çocuk dikkatli ol. Oradan inebilir misin?
İşte bu kadar.
Bu kadar mı?
Evet kanka gerçekten basit bak.
Abi ben de iniyorum.
Kendini arkaya ver yeter. Kendini arkaya ver usta. İşte bu. Gel abim, hiç korkma, hiç korkma. Gerçekten.
Geri ver kendini, geri geri. Hayır hayır durma sakın.
Ben inemem ya buradan.
Bak orada şüphe yapmasaydın inerdin biliyor musun?
Adamsın sen, taşı da çıkar. Çok iyi yaptın gel.
Gerçekten basit. Hadi.
Güzel güzel yolu açtın.
Yapabilirsin bunu. Hadi.
Bak geriden gel. Oğlum, korkmasın çocuk. Ali alıştır şöyle gel.
Evet. Anladın mı? Koy ver gitsin. Gerçekten yaparsın.
Ben de şuradaki bir şey.
Adamsın, adamsın, çok iyisin. İşte bu. Tertemiz. Sen Batman'sın, sen yaparsın.
Yaparsın sen, korkma.
Ama benim girdiğim yer şura bak.
Oğlum dur bakayım lan.
<laughs> Ananı Ne?
Atıyorum.
<laughs> Oha.
Oğlum buraya bak bakınca
<laughs> Burası bayağı yüksek.
Aga ölürsün ama.
<laughs> Ölürsün oğlum. Mercan sen hadi usta.
Hadi lan usta şunu bir yardım edelim.
Geri, geriden gel ama biraz daha geriden gel.
Ben ayakları oturtturdum zaten her yerde her türlü iniyor.
Aynen.
Benim ayaklar benim bayağı büyük. Sıkıntı olur benim.
Oturma sakın. Heh. İşte bu sakin. Geliyorum. Gel. Mercan durur herhalde, çekilin. İnşallah. Yaparsın usta, sakin işte bu.
Ya veletler var ya burada ya. Çıkın çıkın, veletler var usta. Şunun üzerine atlayabilir miyiz Erdem? Sen atlarsın da. Ben de rahat atlarım. Atlayamadım lan. <laughs> Değdim.
Abi ben bilgisayara basacağım parayı şuna bassaydım iyiydi. Bilgisayar altmış ya.
Oha, what the fuck. Oğlum.
Ama abi ekran kartına bayıldım. dört bin yetmiş Ti.
Hadi ya. O da iyi. Ne oynuyorsun?
Bütün her şey hikaye oyunu. Ona vereceğim parayı şuna versem iyiymiş.
Wow! <laughs> Çok hızlıyız lan. Şimdi çok yavaşız.
Imperium'da.
Oğlum sen denemeni